Bana yaptıklarının bedelini ödemek zorundaydı.
Türk milletinin ordusunun farkında değilsin galiba. Vallahi Azrail olur nefesine çökerler. Kabus bitsin bir an önce lütfen.
Sen daha dur. Senin kabusun yeni başlıyor.
Dizimizin yeni bölümünde Linda Ejder'e büyük bir oyun oynayarak onun ölmesine sebebiyet verecek sahneleri ekranlara getirecek, böylece Ejder karakteri yavaş yavaş küçülmeye başlayacaktır. Öte yandan Korkut zeki düşünceleri ile kraliçenin planlarını önceden öğrenip ekibimize bildirecek ve böylece kraliçeden bir adım önde olacağız. Altay, kraliçenin yaşadığını duyunca hareketlenecek, Akif Başkan'dan da izin alarak onu bulma yolunda ilerleyecektir. Bir diğer mesele ise Altay'ın şirketteki kraliçeye giden para akışını durdurup onun yapacaklarına engel olması olacaktır. Ejder karakterinin kısa bir süre içinde diziye veda edeceğini düşünerek Korkut'a yem olacağını sizlere söylemek istiyorum. Bakalım yeni bölümde başka neler olacak? Videomuz bu kadardı.